Arkadaşlar merhaba. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır? Sözcüğümüzün kökü isim mi fiil mi, buna bakacağız. Bilim insanları 10 yılı aşkın bir süredir bu aşı üzerinde çalışıyorlar. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü aşmak fiilidir. Aşmaktan aşkın olmuştur. Yani sonradan isme dönüşmüştür ama kökü nedir? Fiildir. Fakat biz cümleyi okumazsak buna aşk ismi de diyebiliriz. O yüzden cümleyi tamamen okumamız gerekiyor. İnsanların bu hastalığı yeneceklerine dair umutları giderek güçleniyor. Arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü ummaktır. Ummaktan umut olmuştur. Yani kökü fiildir. Neticede ummakla umut arasında anlam ilgisi vardır. Bazı bilim insanları bitkisel ilaçların bu hastalığı ortadan kaldırdığını ortaya koydu. Arkadaşlar bitkisel sözcüğünün kökü bitmektir. Bitmekten bitki olmuştur. Yani aslında kökü nedir? Fiildir arkadaşlar. Bitmek topraktan çıkmak veya ortaya çıkmak anlamlarına gelir. Hastalıkla ilgili ortaya konan farklı yorumlar insanların kafalarını karıştırıyor. Yorumlar sözcüğünün kökü yormaktır. Yormaktan yorum olur arkadaşlar. Yani kökü fiildir. Hayra yormak ifadesi buradan gelir. Uzmanlar bağışıklık sistemini güçlendiren gıdaların tüketilmesi gerektiğini belirtiyor. Arkadaşlarım bu sözcüğün kökü ise güç ismidir. Güçten güçlenmek olmuştur. Yani kökümüz nedir? İsimdir. İsim kökü dedik. Şimdi bütün seçeneklerimizdeki sözcüklerin kökü ne oldu? Fiil kökü oldu. Ama E seçeneğindeki sözcüğümüzün kökü ne oldu? İsim kökü oldu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların ya da kısaltmalara getirilen eklerin yazımıyla ilgili bir yanlış vardır? Şimdi bütün cümlelerde büyük harflerden oluşan kısaltmalar var. Şöyle bir bilgi verelim. Büyük harflerden oluşan kısaltmalarda sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta vardır arkadaşlar. Bu Türkçe demek. Bir daha söylüyorum. Tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalarda sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta var. Bunu unutmuyoruz. Bu bir. Kısaltmaya ek getirelim. Türk Dil Kurumu demek bu. Ancak gelen eki kelimelerin açılımına göre, yani kısaltmanın açılımına göre getirmiyoruz. Türk Dil Kurumu'nun demiyoruz. Böyle yapmıyoruz. Buna TDK'nın da demiyoruz. Bu da yanlış. Çünkü burada bu ses K diye değil K diye okunur. Dolayısıyla gelen ek şöyle gelecek. TDK'nin arkadaşlar. Bu şekilde gelecek. Doğru olan bu. Bu bir. İkincisi, bir de şöyle kısaltmalarımız var. Kelime şeklinde ve büyük harflerden oluşan kısaltma. Peki ben buna ek getirirken ne yapacağım? Buna ek getirirken heceye göre ek getireceğiz arkadaşlar. TÜBİTAK. Dolayısıyla tamlayan eki ın, in, nın, nin eki buraya ın diye gelir. TÜBİTAK'ın, yani T, Ü, B, I, T, A, K'nin şeklinde getirmeyeceksiniz. Çünkü bu hecelenebilen bir kısaltma. Şimdi bakalım.
TBMM'nin doğrudur. İçinde nokta yok. Büyük harflerden oluşuyor. Gelenekte kesmeyle ayrıldı ve M'nin diye geldi. Burada bir problem yok. SGK'nin aynen bu şekilde gelir. Burada da problem yok. Türkiye Cumhuriyeti az önce söyledik. Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçenin T'sinde nokta vardı. Dolayısıyla bu da doğrudur. RTÜK'ün bu hecelenebilen bir kısaltma. RTÜK burası heceleniyor. Gelen ekte son heceye göre tükün diye. Burada da bir problem yok. Bunu da geçtim. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni biz böyle kısaltmıyoruz. Bir defa şöyle kısaltılır noktasız. Çünkü büyük harflerde sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Türkçe'de nokta vardı. Burada yok. Gelen eki de tamam nin diye getireceğiz. KKTC'nin bu şekilde okuyacağız arkadaşlar. Yani doğrudur ancak noktanın kullanılması yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmamıştır? Gazelleriyle bilinen Baki ve kaside türüne damgasını vuran Fuzuli, 16. yüzyılda Türk şiirini zirveye taşımışlardır. Şimdi bu cümlede kesme işareti yanlış kullanılmış. Bunun nedeni şudur. Yüzyıl ifadesi bu şekilde kısaltılır ve kısaltmanın sonunda nokta var. Sonunda nokta olan kısaltmalara ek getirilirken kesme işareti kullanılmaz. Burada kullanılarak bir hata yapılmış. Bunu geçtik. Dil bilimciler son yıllarda Türkçe'ye giren yabancı sözcüklerin arttığını ve Türkçe karşılıkları olmasına rağmen bu yabancı sözcüklerin tercih edildiğini dile getiriyorlar. Şimdi bu cümlede de yine kesme işareti yanlış kullanılmış. Bunun nedeni şudur. Şimdi Türkçe özel addan türemiş yeni bir addır. Bu kelimenin kökü Türk, özel ad. Ç dil yaptı, yani bu ek bir yapım eki. Şimdi özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki asla ve asla kesme işareti ile ayrılmaz. Bu ekler ayrılmadığı için bu eklerden sonra gelen ekler de ayrılmaz. Dolayısıyla Türkçe ifadesi benim yazdığım şekilde kesmesiz yazılmalı. Bu cümlede de kesme işareti kullanılarak yazılmış, yani hata yapılmış. Bunu da geçtik. Şehirleri işgal edilmiş, orduları dağıtılmış, topraklarının her karışı işgalcilerle paylaşılmış bir ülke. Şimdi burası bitmediği için, yani tamamlanmadığı için eksiltili bir cümledir. Dolayısıyla bunun sonunda 3 noktanın kullanılması doğrudur. Kurtuluş Savaşı yıllarında Osmanlı bu haldeydi. Cümle bitti. Bu haldeydi yüklem. Kim bu haldeydi veya ne bu haldeydi? Osmanlı, bu da özne. Özneden sonra virgül kullanılabilir, kullanılmış. Ayrıca cümle tamamlandığı için sonunda da nokta var. Yani bu cümlede bir hata yok. Dolayısıyla bunu cevap olarak alıyoruz. Diğerlerine bakalım.
Cumhuriyet döneminin önemli sanatçılarından olan ve rüya zaman kavramlarına ayrı bir önem veren Ahmet Hamdi Tanpınar farklı türde eserler ortaya koymuştur. Şimdi bu eserleri burada örnekliyoruz. Dolayısıyla burada iki noktanın kullanılması doğru. Roman, hikaye, şiir, deneme ve inceleme. Şimdi bunlar eş görevli ifadeler. Aralarında virgülün kullanılması da doğru. Ancak burada V demişiz. Biz V derken artık son örneği sayacağımız için bu cümlenin sonuna artık 3 nokta değil nokta getirmemiz gerekir. Burada 3 nokta kullanılarak hata yapılmış. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Geçmişi yok sayan, gelenekten beslenmeyen ve içinde yaşadığı toplumun kültürüne yabancı olan sanatçılar bu tutumlarından vazgeçmedikçe geniş kitleleri etkileyemezler. Arkadaşlar şimdi bizim zarf fiil eklerimiz var. Ip, arak, ınca, dıkça bu şekilde gider. Yani 13 tane zarf fiil ekimiz var. Zarf fiil ekini almış sözcüklerden sonra asla ve asla virgül kullanılmaz. Burada da kullanılarak bir hata yapılmış. Dolayısıyla bu seçeneği de eliyoruz. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar. İstiklal Marşı'na ait bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur diye bir sorumuz var. Hemen bakıyoruz. Şurada bir sözcüğüm var. Bastığın diyor. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü basmak. Dık dik sıfat fiil eki. Buradaki ın da senin bastığın yani iyelik eki. Şimdi arkadaşlar basmak fiil kökü. Fiil kökü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Fıstıkçı, fıstıkçı, şahap dediğimiz bizim sert ünsüzlerimiz var. Sert ünsüz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine fıstıkçı şahapta bulunan Ç, T, K sert ünsüzlerinden biriyle başlayan ek alıyor ise biz bu ses olayına ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz. Bakın bas fıstıkçı şahapla bitti S ile. Tık Ç, T, K'den biriyle başlayan ek aldı. Burada ne var? Burada benzeşme dediğimiz ses olayı var. Yani ünsüz sertleşmesi var. D seçeneği gitti. Bastık, dık, dik sıfat fiil. Sonra senin bastığın bu ünlüyle başlayan bir ek aldığında buradaki K de neye dönüşecektir? Yumuşak G'ye. P, Ç, T, K'nin B, C, D, G veya yumuşak G'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Bu da gitti. Şurada diyerek diye bir sözcüğümüz var. Kelimenin kökü demek. Y yardımcı ünsüz, arak erek zarf fiil eki. Arkadaşlar demek fiil kökü, şurası zarf fiil eki. Yazayım şuraya. Zarf fiil eki. Şimdi bu kelime bu eki aldıktan sonra nasıl yazılacak?
Diyerek şeklinde yazılacak. Diyerek. Yani buradaki E neye dönüştü burada? İ'ye dönüştü arkadaşlar. Şimdi A veya E'nin bir şekilde I, I, U veya Ü seslerine, yani şu seslerin şu seslere dönüşmesine biz ünlü daralması deriz. Burada daralma var. Neden daralma deriz? Çünkü A, E geniş ünlüdür. I, I, U, Ü dar ünlüdür. Geniş ünlü dar ünlüye dönüştüğü için buna daralma diyoruz. Demek arak erek geldi, diyerek oldu. E, i'ye dönüştü. Burada ünlü daralmamız da var. Şimdi geldik şurada bir tane de şöyle sözcüğümüz var. Oğlusun. Kelimenin kökü oğul. Oğul, oğlu, onun oğlu. Bu sın sin de ek eylemin kendini değiştirmiş hali. Onu sonra öğreniriz. Oğul isim köküdür. Oğlu olunca buradaki u ne oldu arkadaşlar? Düştü. Buna da ünlü düşmesi dedik. Şimdi bizim şiirimizde maalesef ünsüz düşmesiyle ilgili bir ses olayı yok. Cevabımız da A seçeneği oldu. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ad tamlamasına yer verilmiştir? Arkadaşlar isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar gibi sorular ise arkadaşlar sıfat tamlamalarını buldurur. Bunu da unutmayalım. Şimdi bakalım seçeneklerimize. Akşam pembeleşiyor bembeyaz tepelerde, eğiliyor bulutlar engine perde perde. Şimdi burada bir tamlama var ancak bu bir isim tamlaması değil, bu bir sıfat tamlaması. Tepe isim, nasıl tepeler bembeyaz, burası bir sıfat. Dolayısıyla burada sıfat tamlaması var, bunu geçtim. Bir masal meyvesi gibi paylaştık mehtabı kırılmış dal uçlarından. Şimdi masal meyvesi ve dal uçlarından ifadeleri belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunu şöyle anlayabiliriz. Buradaki ikinci sözcükler birer isim. Bu isimlere ne sorusunu soralım. Ne meyvesi? Masal meyvesi. Ne uçlarından? Dal uçlarından. İsimlere sorulacak ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını verir arkadaşlar. Dolayısıyla bu seçenekte iki tane belirtisiz isim tamlaması var. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklere bakalım. Dönmeyen gemiler olduk açıktan. Ne adımızı soran var ne bizi arayan var. Burada bir tamlama var ama o bir sıfat tamlaması. Gemiler bir isim. Nasıl gemiler veya hangi gemiler? Dönmeyen, burası bir sıfat. Dolayısıyla burada isim tamlaması yok. Sadece sıfat tamlaması var.
Besbelli ölümüm sabahleyindir. İlk ışık korkuyla girerken camdan. Burada da bir tamlama var. Işık isim. Hangi ışık veya kaçıncı ışık? İlk ışık. Burası bir sıfat, yani bu bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla bunu da geçtim. Kapımı birkaç gün için açık tut. Eşyam baka kalsın diye arkamdan. Şimdi burada da bir tamlama var. Gün bir isim. Kaç gün? Birkaç gün. Burası bir sıfat. Dolayısıyla bu bir sıfat tamlaması. Yani burada da isim tamlaması yok. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar. Adlaşmış sıfatlar isim tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan görevinde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde her iki ögesi de adlaşmış sıfattan oluşan bir isim tamlaması vardır? Öncelikle arkadaşlar bazı bilgileri hatırlayalım. İsimlere sorulacak kimin neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Zincirleme isim tamlamaları ise en az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış en az 2 isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Ayrıca isim tamlaması bulmak için soru yöneltilen isimlere tamlanan, bu soruların yanıtı olan isimlere ise tamlayan denir arkadaşlar. Gelelim adlaşmış sıfata. Bir sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimizde sıfat tamlaması elde edebiliyor isek o sözcüğün kendisi adlaşmış sıfattır. Buradaki örneğe bakalım. Onlar soğuktan etkilenmez. Soğuktan yerine soğuk havadan diyoruz ve bunu çözüyoruz. Nasıl hava? Soğuk. Burası ne oldu? Sıfat, sonuç, sıfat tamlaması. O zaman soğuktan sözcüğü bir adlaşmış sıfattır diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz cümlelerde hem tamlayanı hem de tamlananı adlaşmış sıfattan oluşan bir isim tamlaması arıyoruz. Birlikte bakalım. Ege'nin sahil kasabalarında denizin mavisi sizi bir bağımlıymışsınız gibi kendine çeker. Neyin mavisi? Denizin. Burası belirtili isim tamlaması. Mavisi sözcüğü burada adlaşmış sıfat. Cümlede zaten başka bir adlaşmış sıfat yok arkadaşlar. Mavisi yani mavi rengi. Mavi renk yazarsak mavi renk sıfat tamlaması olur. Dolayısıyla burası adlaşmış sıfat. Neyin mavisi? Denizin. Soru sorduğum sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Burası bir belirtili isim tamlaması ama bunun sadece tamlananı adlaşmış sıfat. Dolayısıyla bunu geçtik. Orman kampımızın ilk gününde konar göçerlerin kendilerine özgü çadırlarında uyumuştuk. Kimin çadırları? Konar göçerlerin. Burası yine bir belirtili isim tamlaması. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Burada yine tamlayan adlaşmış sıfat. Şundan anlıyoruz. Konar göçerler yani konar göçer insanlar. Ama bunun da sadece tamlayanı adlaşmış sıfat olduğu için bunu da geçtik.
Pamuk tarlasında çalışan gençlerin en konuşkanı işçilerden sorumlu olan bir üniversite öğrencisiydi. Şimdi burada bir belirtili isim tamlaması var. Kimin konuşkanı? Gençlerin. Soru sorduğumuz ifade tamlanan, cevap veren ifade tamlayan. Burada iki ögede adlaşmış sıfat görevinde sıfat tamlamasını hemen dönüştürelim. Gençlerin yani genç insanların, konuşkanı yani konuşkan kişisi. Gördüğünüz gibi bu ifadeleri sıfat tamlamasına dönüştürebildim. Hem tamlayanı hem de tamlananı adlaşmış sıfat olan isim tamlamasını bulduk. Cevabımıza C seçeneği dedik. Diğerlerine bakalım. Yoksulların zorlu hayat şartlarına. Kimin hayat şartları? Yoksulların. Burası belirtili isim tamlaması. Ayrıca bunun tamlananı kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması olduğu için bu bir zincirleme isim tamlaması. Bu tamlamanın sadece tamlayanı adlaşmış sıfattan oluşuyor. Yoksullar yani yoksul insanlar. Dolayısıyla bunu da geçtik. Sınıfın küskünlerini, neyin küskünleri? Sınıfın. Burası belirtili isim tamlaması. Sadece tamlanan küskün öğrenciler anlamına geliyor. Yani adlaşmış sıfat ama tamlayanı adlaşmış sıfat değil. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli eylem yoktur? Cümlelerde eylem yani fiil olarak kullanılan her sözcük çekimli eylem olarak da adlandırılır. Çekimli eylem ile eylem aynı şeydir. Çekimli eylemler kip eklerini alabilir. Yor, acak, mışmış, dı, di, ar, er veya mazmez haber kipleridir. Ayrıca makta veya mekte ekleri yor veya ar anlamlarını yani geniş zaman veya şimdiki zaman anlamlarını karşıladığı için bunlar da haber kipi olarak kabul edilir. Bunun dışında sa, se, a, e, malı meli ve emir kipi var. Bunlar da dilek şart kipidir. Bu kiplerde zaman anlamı yoktur arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen yarışmaktayız sözcüğü makta mekte dediğimiz ekini almıştır. Yani yor ekini almıştır. Dolayısıyla bu bir kip ekidir. Kip ekleri sadece fiillere gelir. Dolayısıyla yarışmaktayız sözcüğü yarışıyoruz anlamında olduğu için çekimli bir eylemdir. B seçeneğinde geçen bir anlam verememek ifadesi olumsuz bir eylemdir ve şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu da geçtim. C seçeneğinde geçen sanmak sözcüğü bir eylemdir ve bu eylemde yine şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da geçiyoruz. D seçeneğinde geçen şikayet etmek ifadesi birleşik bir eylemdir ve bu eylem sa se dediğimiz şart kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. E seçeneğinde geçen korumaktır sözcüğündeki makmek, mayışmak dediğimiz isim fiil ekidir. Yani bu sözcük burada çekimli eylem değil, bir eylemsi yani fiilimsidir arkadaşlar. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemin anlamını durum bakımından tamamlayan bir ifade kullanılmıştır? Yüklemin anlamını durum bakımından tamamlayan ifadelere durum zarfı denir. Durum zarfının yüklemlerin anlamlarını tamamlayabilmesi için bu yüklemlerin türünün mutlak suretle fiil olması gerekir. Çünkü durum zarfları fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelerdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu ise niteleme sıfatlarını buldurur. Bunları durum zarfıyla karıştırmamak gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Sakin tavırlarıyla herkesin takdirini kazanan Ece oldukça zeki bir öğrenciydi. Şimdi bu cümlenin son sözcüğü öğrenci ismi, yani burada bir isim var. Ayrıca bu ismin de sıfatları var. Nasıl öğrenci? Oldukça zeki. Burası bir sıfat. Kaç öğrenci? Bir öğrenci. Burası da bir sıfat. Yani oldukça zeki bir öğrenciydi ifadesi sıfat tamlaması. Cümle ögeleri bulunurken tamlamalar asla bölünmez. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı bir yüklem. Bu yüklemin son sözcüğü isim olduğu için bu yüklemi durum bakımından tamamlayan bir ifade olamaz. Çünkü durum zarfları fiilleri ya da fiilimsileri etkiler arkadaşlar. Bu nedenle A seçeneğini geçtik. Öğretmenimizin bize aldırdığı kitapta macera dolu hikayeler vardı. Şimdi burada geçen vardı ifadesi cümlenin yüklemi durumda. Bu yüklem aynı zamanda bir isim, çünkü bu sözcük varmak değil, yok sözcüğünün zıddı olan var sözcüğü, yani mevcut anlamına gelen sözcük. Dolayısıyla bu bir isim, bu yüklemin de durum zarfı olamaz. Bunu da geçtik. İşlerini bitirdikten sonra babadan kalma bisikletiyle sessiz sedasız yola koyulurdu. Yola koyulurdu ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir deyimden oluşmaktadır. Yola koyulmak bir deyimdir. Deyimler de anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yani burada bir fiilimiz var arkadaşlar. Yüklemimiz aynı zamanda bir fiil. Şimdi bu fiilin kendisine bir soru soruyorum. Bu yüklemin kendisine. Nasıl yola koyulurdu? Sessiz sedasız. Bu ikileme gördüğünüz gibi yükleme sorulan nasıl sorusuna yanıt verdi. Burada durum zarfı görevinde, yani yüklemin anlamını durum bakımından tamamladı. Dolayısıyla durum zarfımızı bulduk. Cevabımıza C seçeneği dedik. Diğer seçeneklere bakalım. Çocukluğumun geçtiği yer yeşilin binbir tonunu barındıran bir dağ köyüydü. Yeşilin binbir tonunu barındıran bir dağ köyüydü yüklem arkadaşlar. Buranın tamamı bir sıfat tamlaması. Zaten son sözcük de bir isim, yani bu bir isim cümlesi. Bu isim cümlesinin yükleminin asla durum zarfı olamaz. Dolayısıyla bunu da geçtik. Şiire fazlaca ilgisi olan babam gece yarılarına kadar bir şeyler karalardı. Karalardı ifadesi burada yüklem ve bu yüklem aynı zamanda bir fiil. Ancak bu fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda yanıt alamıyoruz. Yani bu cümlenin yüklemi fiil olmasına rağmen cümlede durum zarfı yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem görevinde kullanılmış bir eylemsi yoktur? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerini hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Ayrıca fiilimsiler idi, imiş, ise veya dır dediğimiz ek fiillerden birini alarak cümlelerde yüklem görevinde kullanılabilir. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki iyi bir üniversitede öğrenim görmek istemesiydi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan istemesiydi sözcüğünde ma dediğimiz isim fiil eki var. Dolayısıyla bu bir isim fiildir. Bu isim fiil idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen şirkette çalışanların hiçbirinin emeğinin karşılığını alamayışıydı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğünde geçen ış eki isim fiil ekidir ve alamamak olumsuz fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Bu isim fiil daha sonra idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen gece gündüz demeden sahne arkasında çalışanlarındı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan çalışan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekidir ve çalışmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Bu sıfat fiil arkadaşlar yine idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. D seçeneğinde geçen çocuklarını iyi birer insan olarak yetiştirmekti ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan yetiştirmek sözcüğünde geçen mek eki isim fiil ekidir ve yetiştirmek fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Bu isim fiil yine idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. E seçeneğinde geçen oldukça güler yüzlü ve çalışkandı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan çalışkan sözcüğü bir fiilimsi değildir, isim soylu bir sözcüktür. Bu sözcükte geçen kan eki zarf fiil eki değildir. Zarf fiil eki ken ekidir ve eklendiği sözcüğe zaman anlamı katar. Gördüğünüz gibi çalışkandı sözcüğünde hem ken eki yok hem de zaman anlamı yok. Dolayısıyla bu bir fiilimsi değildir. Bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Bu sakin orman köyüne bundan 5 yıl önce arkadaşlarımla birlikte gelmiştim. Arkadaşlar birlikte sözcüğü burada gereksiz kullanılmıştır. Çünkü arkadaşlarımla sözcüğündeki ile birliktelik anlamını zaten karşılamaktadır. Dolayısıyla bu cümlede gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Sınava gayet iyi hazırlandığı için sınavdan düşük not alma şansı yoktu.
Arkadaşlar şans sadece olumlu durumlarda kullanılır. Olasılık ise hem olumlu hem de olumsuz durumlarda kullanılır. Burada ifade edilen sınavdan düşük not alma olumlu değil, olumsuz bir durumdur. Yani istenilmeyen bir durumdur. Dolayısıyla burada şans sözcüğünün değil, olasılık sözcüğünün kullanılması gerekirdi. Bu nedenle bu cümlede yanlış sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bu cümleyi de geçiyorum. Evin planının biraz garip olduğunu galiba kiracılar da fark etmiş olabilirler. Bu cümlede geçen galiba ve olabilirler ifadesinin ikisi de cümleye olasılık anlamı katmıştır. Dolayısıyla bunlardan biri gereksiz kullanılmıştır. Yani bu cümlede gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Bunu da geçtik. Gözü yüksekte olduğu için bizim orta halli kazancımıza ağız büküyordu. Arkadaşlar ağız bükmek diye bir deyim yoktur. Burun bükmek diye bir deyim vardır. Bu da beğenmemek anlamına gelir. Burada kastedilen anlam da zaten beğenmemektir. Dolayısıyla burada ağız yerine burun sözcüğünün kullanılması gerekirdi. Yani bu cümlede deyimin yanlış kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Bu seçenekte anlatım bozukluğuna neden olabilecek bir ifade veya kullanım yoktur. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir eylemdir? Arkadaşlar, nesne alabilen eylemlere geçişli eylem denir. Yüklem durumundaki eylemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu ise belirtisiz nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen ele alınmış ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Ne ele alınmış? Değişen aile yapılarının yol açtığı sorunlar. Burası cümlenin öznesidir. Ne de ele alınmış? O döneme ait edebi eserlerin çoğunda, burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlenin yüklemi zaten edilgen çatılı bir eylemdir. Almaktan alınmak olmuş. Dolayısıyla edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde asla ve asla nesne olmaz. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Tanzimat dönemi sanatçıları halkı eserleri aracılığıyla bilgilendirmek istemişler. İstemişler fiili bu cümlenin yüklemidir. İsteyen kim? Tanzimat dönemi sanatçıları. Burası cümlenin öznesidir. Ne istemişler? Halkı eserleri aracılığıyla bilgilendirmek. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulan ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylemdir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım.
Romantizme bağlı sanatçıların çoğu eserlerinde kendi duygu ve düşüncelerine yer vermiştir. Yer vermiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Kim yer vermiştir? Romantizme bağlı sanatçıların çoğu. Burası cümlenin öznesidir. Neye yer vermiştir? Kendi duygu ve düşüncelerine. Burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Nede yer vermiştir? Eserlerinde. Burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlede de nesne olmadığı için bu cümleyi de geçiyorum. Oyunları sahnelenmediği için Servet-i Fünun sanatçıları tiyatroya pek de ilgi göstermemiştir. İlgi göstermemiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Kim ilgi göstermemiştir? Servet-i Fünun sanatçıları. Burası cümlenin öznesidir. Neye ilgi göstermemiştir? Tiyatroya. Burası dolaylı tümleçtir. Ne kadar ilgi göstermemiştir? Pek. Burası zarf tümlecidir. Niçin ilgi göstermemiştir? Oyunları sahnelenmediği için. Burası da yine zarf tümlecidir arkadaşlar. Bu cümlede de nesne yok. Bunu da geçiyorum. Realizmden etkilenen sanatçıların eserlerinde uzun tasvirler ve ruh tahlilleri dikkat çeker. Dikkat çeker ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Dikkat çeken ne? Uzun tasvirler ve ruh tahlilleri. Burası cümlenin öznesidir. Nede dikkat çeker? Realizmden etkilenen sanatçıların eserlerinde. Burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlede de nesne yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.